Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Hazırladığımız bugünkü maskeyle cildimizdeki tüm kusurları söküp atıyoruz arkadaşlar. Öyle böyle değil, olmaz demeyin, siz de deneyin ve muhteşem etkileri görün diyorum. Çünkü çok güzel bir tarif oldu. Tarifime geçmeden önce beni Instagram'dan takip etmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olup tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı ve bildirim çanını aktif etmenizi sizlerden rica ediyorum. Burada kullandığım öğütülmüş keten tohumu. Keten tohumunu mutlaka öğütüp o şekilde kullanın bu maskede arkadaşlar. Şimdi bir tatlı kaşığı dolusu keten tohumuna iki tatlı kaşığı dolusu aloe vera jeli ekliyoruz. Bunu öyle bir hazırlıyoruz ki arkadaşlar cildimize müthiş bir etki sunacak. Şimdi bunları güzel bir karıştırdıktan sonra dilerseniz isteğe bağlı olarak cildinize iyi gelen yağlardan bir çay kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Ben her zamanki gibi avokado yağını tercih ettim burada ve bir çay kaşığı avokado yağı ekledim. Ve onu da ekledikten sonra şöyle iyice bir karıştırıp üzerine bir streç film kapatıp on beş dakika kadar bunu bu şekilde bekleteceğiz arkadaşlar ki keten tohumunun içerisinde yer alan omega üç yağ asitleri tamamıyla şöyle aloe vera jeliyle ve içine eklemiş olduğumuz yağımızla birleşsin ve cildimize tüm etkileri katlanarak gelsin diye. Şimdi bu şekilde bunu karıştırıp bekletiyoruz. Cildimizde ne kadar sorun varsa, erken yaşlanma gibi rahatsızlıklar, cildimizdeki egzamalar, güneşe maruz kaldıktan sonra cilt hasarları oluşuyor, hamilelik lekeleri oluşuyor, cildimiz üzerindeki derin kırışıklıklar, iri gözenekler ve aynı zamanda cilt tahrişlerini giderip cildimizi yenileyici etkide ve bu maske vegan maske arkadaşlar. Vegan olan arkadaşlar için de süper bir etkide tarif oluyor bu arada ve aynı zamanda cildimizdeki kızarıklığı giderip doku iltihabını hafifletmeye de yardımcı oluyor. Müthiş etkileri olacak. Lekeler gidecek, kazaya gidecek, gözaltı morlukları, gözaltı torbaları, bütün bunları giderirken cildimizi de inanılmaz bir nem verecek. Şimdi bunu bu arada demlendirdikten sonra, demleme işlemi diyorum ben buna, güzelce bir akışkan bir jel oldu arkadaşlar. Her kullanımda bunu şöyle iyice bir çırpın. Her kullanım diyorum çünkü bunu buzdolabında cam ve kapaklı bir kapta tam beş güne kadar saklayabiliyorsunuz ve gün aşırı olarak haftada üç kere bunu uygulayabilirsiniz ve cildimizde yirmi dakika kalması yeterli olacak. Bunu cildimize temizlenmiş olarak uygulayacağız. Bu esnada bir gül suyu, süt olabilir, salatalık suyu olabilir ya da bir buz küpü olabilir. Cildinizi şöyle güzelce bir temizleyin ilk önce, makyaj ve kirden arınsın. Daha sonrasında üzerine parmak uçlarımızla masaj yaparak alnımıza, boynumuza, dekolte bölgemize Ve yer çekiminin tersi hareketlerle cildinize uygulayın. Göz altlarına minik tamponlarla uygulayın. Göz kapaklarına çok fazla girmeyin arkadaşlar. Ellerinize ve ellerinize uygularken mutlaka tırnaklarınıza da uygulayın ki tırnak kırılmalarını giderip tırnaklarınızı güçlendirsin. Tırnak uzatmak istiyorsanız da bu arada size destek olsun diye. Cildimizde yirmi dakika kaldıktan sonra önce ılık sonra soğuk suyla cildimizi güzelce bir yıkıyoruz ve geçen de yapmış olduğumuz o muhteşem nemlendiricimizi de cildimize güzelce bir sürüyoruz. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Her tarifimde söylediğim gibi lütfen bileğinizin iç kısmına sürüp on on beş dakika bekletip alerji testi yapın, o şekilde uygulayın. Malzemelerden herhangi birine hassasiyetiniz varsa lütfen bunları kullanmayınız. Kanalıma abone olup bildirim çanını aktif etmeyi unutmayınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar, hoşça kalın.